Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz şeytani sistem nesli ve ekini ifsad edip bozmak, Allah'a bu şekilde meydan okumak için tüm imkanlarını seferber ediyor. İnşallah ileride ekinin ifsadını, helal gıdayı da konuşacağız. Bu videoda sizlere neslimizi bekleyen tehlikelerden birisi olan L G B T ile alakalı birkaç hususu dile getirmek istedim. Kardeşlerim, bazen bir, bazen birkaç renk, bazen bir ikon, bazen bir eşya, bir grubun, bir takımın, bir partinin, bir örgütün sembolü haline gelebiliyor. Misal, komünistler çekiç ile orak kullanıyorlar. Bunlar aynı zamanda Siyonizm için de önemli semboller. Yani her oluşum görüldüğü zaman kendisini akla getirebilecek bir renk, bir logo, bir ikon belirleyebiliyor. Günümüzde L G B T adında bir oluşum var. Cinsiyetsiz, her türlü günahı kendilerine serbest gören bir zihniyet. Tüm dünyada bu oluşumu yaymak istiyorlar. Çünkü Siyonist planlardan bir tanesi dinsiz, neye inandığı belli olmayan, ikincisi de cinsiyetsiz, ne idüğü belirsiz, sınır tanımayan bir topluluk oluşturmak. Tek merkezden kontrol edilebilir, yönlendirilebilir bir dünya için olmazsa olmaz şeyler bunlar. L G B T'nin nasıl bir oluşum olduğunu artık herkes biliyor. İşte bu oluşumun kendine alem olarak seçtiği altı renk var. Bayraklarında ve profillerinde bunu görürsünüz. Hatta onlara destek olmak isteyen bazı yapılar, hatta uluslararası yapılar bu renkleri ön plana çıkarır. Dikkat ederseniz gökkuşağında yedi renk vardır. Bunlar ise altı renk kullanır. Yani şu L G B T renkleri dediğimiz zaman e gökkuşağı da böyle demeyin. Bu renkler eskiden de vardı. Neden son yıllarda gözümüzün içine sokuluyor? Hiç merak etmediniz mi? Sebep açık. Bir şeyi benimsemek için önce gözlerin aşina olması gerekiyor. Mesela bakın, eskiden çarşafa, başörtüye karşı şu Müslüman ülkede ne kadar tepki oluyordu. Şimdi var mı? Yok. Neden? Gözleri alıştı artık. Kaçmanın imkansız olduğunu anladılar. İşte aynı şeyi bu gibi topluluklar için yapıyorlar. Göz alışıyor. Beynimize bunlar her yerde mesajı iletiliyor. Artık toplum benimsiyor ve bu topluluğa katılmak isteyenler yadırganmıyor. Yani normalleşiyor. O yüzden üzerimizde her açıdan oyun oynanan şu dönemde gözlerimizi dört açmalıyız. Özellikle çocuklarımız için, neslimiz için dikkat etmeliyiz. Bakın mesela bir silikon parçası çıkartmışlar. Yok neymiş, ses çıkartıyormuş, stres oyuncağıymış. Tamamen ticari bir zeka ürünü, pazarlama şekli. Stres çarkı dediler mesela geçmişte. Milyonlarca sattılar. Stresi atmakla uzaktan yakından alakası yok. E bu da böyle. Bakın ayrıca renkleri de L G B T'nin kendisine bayrak yaptığı renkler. Sen de çocuğunu alıyorsun bununla vakit geçirsin oynasın diye. Yapmayın, etmeyin. Evet, belki sana bir şey olmaz. Belki çocuğuna da bir şey olmaz. Belki etkilenmeyecek ama Bir Müslüman olarak tepkimizi göstermeyecek miyiz? En büyük tepki bunları almamaktır. Hem değerli arkadaşlar, uzmanlar böyle rengarenk şeyler hakkında uyarıyor. Çünkü renklerin insanlar üzerinde etkisi vardır. Mesela Kur'an'da Bakara suresinde de geçer. Bakanların içini açan, ferahlık veren bir sarı buyrulur. Sarı renginin insanlar üzerindeki bir etkisine dikkat çekilir. İşte birçok rengin birlikte kullanıldığı oyuncakların, kitapların çocuklar üzerindeki etkisi pozitif değil negatiftir. Dikkat dağınıklığı yapar ve kişilik gelişimini olumsuz yönde etkiler. Dolayısıyla dikkat edelim. Çocuklarımızı böyle şeylerden uzak tutalım ve bu uyarının insanlara ulaşması için de paylaşalım inşallah.